Kapanışa geldik. Ve kapanışta bu hafta sonu herkes öyle demiş zaten. Siz o çok duyarlı, çok güzel insanlarsınız derken boşuna demiyorum işte. Ayşe Öz gibi Allah devletimiz ve milletimiz için en hayırlısını versin. Doğrunun yanında olsun inşallah. Kapanış konuşmasında çaresizlikten bahseder miyiz? Bugün biraz biraz e, böyle bir şey konuşmayalım, olur mu? Sevgili Nagihan, önümüzdeki hafta konuşuruz. Şimdi bu hafta önemli bir şey var. Türkiye bir seçim sürecine girdi ve bu seçim süreçlerinde benim yaşım itibariyle yakalayabildiğim en iğrenç seçim sürecini yaşadık. Üzülerek, utanarak söylüyorum bunu. Hiç bu kadar çirkinleşilmemiş dedi. Hiç bu kadar insanları birbirine düşürecek kadar bir ağız kullanılmamıştı. Bundan dolayı da dilerim bu seçim süreci herkese, başta siyasilere öyle bir ders olsun ki bundan sonraki süreçte hiç kimsenin çirkin bir ağızla konuşarak oy toparlayamayacağını bileceği bir süreç olsun. Bu sizin elinizde, bunu bilin. Bu yüzden de mutlaka ve mutlaka, bakın çok önemli bir doktorla ilgili bir randevum vardı, iptal ettim. Çünkü benim bir oyum da bir oy yani. Sizlerin de bir oyunuz bir oy. Sakın bu işi savsaklayıp gevşek, ben gitmeyeceğim ya, orada oy verecek parti mi var ya? Burada parti marti yok. Burada bir belediye başkanlığı seçimi var ve bu belediye başkanlığı seçiminin içerisinde aynı zaman lütfen beni dinleyen bütün kardeşlerim ve benden büyüklerim, bunu programın başında peşinen söyleyeyim ki beni bir tarafa da yamamaya kalkmayın. Ben ülkesini bütün partilerin üstünde seven, ülkesinin evladını annesi babası kadar dersem belki abartmış olurum ama ülkesinin evladını o kadar seven bir kardeşinizim. O yüzden de hiçbir partiye böyle oy toplamak gibi bir derdim falan yok. Benim derdim ülkem. Ülkemin şu gidişatının bir şekilde barışa, sulhe götürülmesi adına birilerinin birilerini suçladığı, öbürünün öbürünü suçladığı dönemde <clears throat> o politikadan, o siyasetten biraz sıyrılarak sizlerden de ricam şudur. Siz de ülkenizi partinizden daha çok severek partinizin de üstünde bakmaya çalışın. Ve bu seçimde kendinize Mesih, kendinize Mehdi, kendinize bilmem ne seçmeyeceksiniz. Bir belediye başkanı seçeceksiniz. Bu sizin çöpünüzü temizleyecek, yolunuzu temizleyecek, logarınızı temizleyecek.
Genel seçim değildir. Ve oy verirken duygusal haller almayın. Bizde vardır ya, ben hayatta bir sağa oy vermem. Ben hayatta bir sola oy vermem. Bu sağ sol meselesi değil. Cemil Meriç'in ifadesini paylaşmıştım. Sağcı solcu yoktur. Namuslu, namussuz vardır. Bu yüzden de oy vereceğiniz zaman bir belediye başkanı seçeceksiniz. Ufak tefek, hani son dönem çok konuşuluyor internetin her bir köşesinde insanların hani oyları bölmeyin, oyları şöyle yapmayın, böyle yapmayın. İşte küçük partilerle bir, bir, bir şey yapmayın. Sizler zeki insanlarsınız ve oyunuzu en güzel şekilde değerlendireceğinizi bilirsiniz. Ama siyasilere siz ders verirsiniz. Bunu asla unutmayın. Siz bir belediye başkanı seçeceksiniz ve siz siyaseti yöneteceksiniz. Siyasetin sizi yönetmesine izin vermeyeceksiniz. Hiç kimse bir parti, hani vardır ya mesela belli partilerin, bir partiye bakarsın arkasında bir kesim vardır. Öbür partiye bakarsın arkasında bir kesim vardır. Öbür partiye bakarsın arkasında bir kesim vardır. Yani örneklendirirsem şimdi hoş olmayabilir. Ama hani sağ partiler işte bilir arkalarında kimler var. İşte sol partiler bilir arkalarında kimler var. İşte etnik partiler bilir arkalarında kimler var. Hep destekçisidir ya. Bu ezberi bozun Allah aşkına. Bozun, birilerinin arka bahçesi olmayın. Hangi partiyi tutarsan tut. Bak bu adam benim işimi görür mü? Milletvekili seçimlerinde ister istemez partine oy veriyorsun. İstanbul'daki, şu İstanbul'daki fazla değil, böyle bir on bin adam seçin. Sokaktan toparlayın, gidin Taksim'den, Kadıköy'den, Meydan'dan, Bakırköy'den alın. Gel kardeşim, genel seçimde kime oy verdin de. Partisini bilir, kime oy verdiğini bilmez. İyi de kimi seçtin milletvekili bilmez. Çünkü bizde böyle bir taraf var yani. Ya bunu ne diyeyim, biz parti tutuyoruz. Parti tutmak diye bir kavramımız var bizim ya. Dış dünyada böyle bir kavram yok. Adam bakıyor kim uygun. Kim uygun? Yeri geldiği zaman Zenci Obama'yı çıkartıyor. Yeri geldiği zaman Sarı Bush'u çıkarıyor. Yeri geldiği zaman Clinton'ı çıkartıyor. Doğru mu? Ve ya sosyal demokrattır ya cumhuriyetçidir falan. Biz de oralara doğru artık gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ne olarak? Şuur olarak. Her siyasi partinin yanında sanatçılar yer alır. Dış dünyada bakın. Seçim bitti mi herkes işine bakar. Bizde bir sanatçıyı bir partiye yamadın mı daha ömür boyu atamaz onun üstünden.
Bitti gider yani. Şimdi bizim bir bilinç çıtası aşmamız gerekiyor. Bu sizin gibi yeni nesille olacak. Eğer sizler de hala babanızın, hala efendim amcalarınızın, dayılarınızın tavrıyla siyaseti okursanız, siz de biz yedi göbek bilmem ne partili izlersin. Biz bu partili izlersin. Seçim sizin tercihinizdir. Siyasileri yönetecek olan, tekrar söylüyorum, sizlersiniz. O yüzden oyunuzu vereceğiniz zaman ben sağcıyım sola oy veremem, ben solcuyum sağa oy veremem gibi bir yere girmeyin. Bakın sizin ilçenizi, sizin büyük şehrinizi en iyi kim yönetir? En iyi hangi belediye başkanı yönetir? Ha şunu diyebilirsiniz. Bu seçim diğerlerine benzemiyor. Bu seçim başka bir hal aldı. Onun da hesabını verin o zaman. Sizi iç cebinde hissedenlere ben senin iç cebinde değilimi siz hissettirin. Siz benim arka bahçemsiniz diyenlere arka bahçesi kimsenin olmadığınızı hissettirin. Eğer ki bu ülkede genel seçim olarak bakarsan birileri vekil, sen asilsin. Millet vekilidir o. Senin vekilindir o. Asil olan sensin. Sen seçiyorsun. Parti üzerinden de olsan. Belediye başkanını da öyle. O yüzden bu seçimde dilerim öyle güzel bir sonuç çıksın ki, ülkemiz için öyle hayırlı bir sonuç çıksın ki, başta şu iğrenç dil kalksın. Ağız dolusu böyle köpüre köpüre konuşmalar kalksın. Seçimin bitişiyle beraber dilerim Allah'tan öyle bir hal olsun ki, böyle bir sulh, böyle bir rahatlık, oh be oldu bitti olsun. Çok çirkin şeylerin olacağını duyuyoruz. Bu yüzden de her sene seçime girer ve seçimden yaklaşık bir buçuk iki milyon boşa oy atarız. Bu sene elli iki milyon insan oy kullanacak. elli iki milyon. Ve elli iki milyon insan Türkiye'nin bugünkü tavrıyla yarınki tavrını belirleyecek. Evet, bir yerel seçim olsa da genel seçim havasında gidecek. Ama bu elli iki milyonun iki milyonu ciddi rakamdır. Bu yüzden de size getirilen o bir liste verilecek. Önce büyük şehri seçeceksiniz, sonra ilçeyi seçeceksiniz, sonra biliyorsunuz işte encümen mencümen diye böyle bir şey verilecek. Bir de ne veriliyor? Muhtarlık veriliyor. Ay dışarıda bekliyorlar, paniğine kapılmayın. Hangi partiye vereceksin sırasını bul. Onun ambleminin altındaki boş tarafa evet'i bas. Hangi parti ise uzun bir listedir. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi tane partinin listesi olacağı için bir de şey vardır içeri girenlerde, hani çabuk çıkayım dışarıdakiler beklemesin diye hata yapabilirsiniz.
Üçüne de aynı partiye atmak zorunda değilsiniz. Kişilere bakın. Burada bu alsın, burada bu alsın, burada bu alsın. Tercihinizi ona göre yapın. Bismillah diyerek oyunuzu kullanın. Ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Söylenecek çok şey var. Ama çok hayat siyasete bulaştığı için, herkes bu sözleri de bir yerlere çekeceği için söylemekten imtina ediyorum. Ama artık ne olur tuttuğunuz parti, sevdiğiniz parti, seçtiğiniz lider. Şöyle bir yukarıdan bir bakın. Bu gece yatmadan evvel bildiğiniz her şeyi sıfırlayın. Her şeyi sıfırlayın. Senin liderin hangi partiyi tutuyorsa, senin liderin için birileri ne diyor? Tam karşı taraftan bir bak. İnsan hataya düşemez mi? Düşer. Çünkü bir jilet gibi ortadan kesilmiş bir sıkıntılı süreç yaşandı. O gün işte Facebook kapanınca ben Facebook'ta kapandı sonunda gibi bir söz söyleyince ya işte ülke meselesi bilmem ne falan diye, hani sanki ben o ara klip izleyecektim de klip izleyemediğim için çok sinirlenmişim gibi bir tavır. Bunlar bizim dünyada iyi notlarımız değil. Sokaktaki insan olarak siz bilemeyebilirsiniz. Ama devletin üst meselelerini, devletin top secret denen meselelerini, özel olan görüşmelerini izlediği bir sağır oda vardır. Belki de birçoğunuz bu tabiri duymamışsınızdır bile. Sağır oda. O sağır odaya girersin, dünyanın, ülkenin özellikle bu tür gizli meselelerini orada konuşursun. Bizim seslendirme off-tip odaları gibidir. Asla ses kaydı alınmaz. Ama ülkenin bu kadar ciddi meselesini bu kadar lakaydi ortamlarda konuşulursa, bunun konuşulması kadar kaydedilmesi ve bunun yayınlanması, bunlar hiç iyi şeyler değil. Ama biz eğer ki sadece yayınlanmasına odaklanır da konuşmanın içeriğini boşaltırsak bu da doğru bir şey değil. Siyaseten bakarsak bu mevzunun sonucuna varamayız. Ülke meseleleri partilerin üstünde düşünülür. Allah ülkemizi değil savaşa, bir daha terörle ilgili bile andırmasın. Savaş dediğiniz şey, kusura bakmayın bazı arkadaşların ya yaşı yetmiyor ya aklı yetmiyor. Twitter'da öyle mesajlar dönmeye başladı ki sanki savaşa gitmiyor da maça gidiyor, düğüne gidiyor gibi. Allah korusun. Bakın dibinde bir savaş var, dört güne bitecek denilen savaş dört senedir bitmedi. Siz bulunduğunuz şehirden benim kadar geziyor olamazsınız. Ben Hatay'ı da bilirim. Adana'nın o coğrafyasını da bilirim. Kaç tane çocuk gördük, aile gördük oralarda. Perperişanlar. Allah savaşın sesini getirmesin. Yani bunları siyaset üstü düşünün. Sizlere Bu konuyla ilgili daha fazla ne söylenebilir bilmiyorum ama hakikaten çok can sıkıcı bir süreçten geçiyoruz. Hiçbir şey yapamıyorsanız birbirinizi hainlikle suçlamayın. Kapanışta buna dair bir şey yazacağım. Programın ortasında söyledim. Hiçbiriniz vatan haini değilsiniz. Siz bu ülkeyi sadece çok sevdiğiniz için o karşı tarafın çok zarar verdiğini zannediyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim. Bugün yaşanan olaylar en fazla bir sene sonra, bilemediniz bir buçuk sene sonra ortaya çıktığında, en fazla dedim bakın, yeminle söylüyorum, bir kesimin çok ciddi yüzü kızaracak ve biz çok boşuna günah almışız diyecekler. O yüzden eğer ki ardını bilmediğin, uzantısını bilmediğin konularda kurban olayım, bari o kardeşinin, komşunun, camideki cemaatteki arkadaşının, kahvedeki arkadaşının günahını alma. Siyasetin ağzıyla birbirinizin kalbini kırmayın. Sizler bu ülkenin sevdalılarısınız, hainleri değil.